Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına yoksul bir zat gelip, "Ya Resulallah, ailemle beraber çok zor bir durumdan geçiyoruz" diyerek maddi anlamda bir yardım talep etmişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise evinde kendisine ait bir malın olup olmadığını sorduğunda adam dedi ki, evimizde bir kilim var. Yatarken bir kısmını altımıza, bir kısmını da üstümüze örtüyoruz. Bir de su içmek için kullandığımız bir kırbamız var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine ait olan o iki malı getirmesini istedi ve onları iki dirhem karşılığında sattı ve parayı da adama geri verdi. Dedi ki, bir dirhemiyle ailene yiyecek al, bir dirhemiyle de bir tane keser alıp bana getir. Adam gerçekten de dediği gibi yaptı. Keseri Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme getirdi. Efendimiz de kendi elleriyle bir sap yapıp kesere taktı. Dedi ki, şimdi al bunu, on beş gün boyunca odun toplayıp satmaya başla. Adam on beş günün sonunda on dirhem kazanmış olarak Efendimizin yanına geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de dedi ki, bu paranın bir kısmıyla yiyecek, bir kısmıyla da giyecek alıp ailenin ihtiyaçlarını karşılayabilirsin. Ve dedi ki, sizden birinizin odun toplayıp sırtında taşıması, başkalarından dilenmekten daha hayırlıdır. Olur ya, istediğin kişi gerçekten bir şeyler verir, minnet altında kalırsın. Ya da hiçbir şey vermez, o zaman da zillet altında kalırsın. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde, bu tavrıyla hem gelen o zata hem de bütün ashabına insanın kendi elinin emeğiyle kazanmanın ne kadar güzel, ne kadar kıymetli bir iş olduğunu göstermiş oldu. Rabbim cümlemize kendi elimizin emeğiyle hayırlı ve bereketli kazançlar nasip eylesin.